Term Sheet yani ön protokol hakkında benimsediğiniz iyi uygulamalar ve tavsiyeler nelerdir?
Ön protokolle ilgili aslında daha çok tavsiye aldım bugüne kadar. Çünkü melek yatırımcılıktaki ön protokol çalışması, ben daha önce de farklı yatırımlar yaptım ama melek yatırımcılıktaki yatırımların ön protokol kısmı biraz daha farklı. Biraz öğrenmeye çalışıyorum açıkçası. Daha önce yatırım yapan arkadaşlarımdan ve tecrübeli olan arkadaşlarımdan. Burada da durum tespitindeki gibi mümkün olduğu kadar pratik, temel olarak karşı taraftan beklentilerinizi ve kendi beklentilerinizi çok net olarak ortaya koyan, mümkün olduğu kadar hızlı ve pratik uygulamaları tercih etmeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi burada yaptığım son yatırımlarda da daha çok etrafımda daha önce yapılmış örneklere bakıp hareket etmeye çalışıyorum.